Avokadonun faydalarını artık hepimiz biliyoruz, değil mi? Kalp sağlığına iyi gelmesi, iyi yağlar içermesi, cilt ve saç için harikalar yaratması. Sanki tabiatın bize sunduğu mucizevi bir besin gibi görünüyor. Ama ya size deseydim ki, bu sağlıklı yiyeceği tüketirken yaptığımız bazı basit hatalar aslında sağlığımıza tahmin bile edemeyeceğimiz zararlar veriyor olabilir? Özellikle de bizler belli bir yaşın üzerindeyken vücudumuzun bu tür değişimlere daha hassas olduğu dönemlerde. Çoğumuz severek yediğimiz bu yeşil lezzetin aslında sindirim sistemimize yük bindirebileceğini, ilaçlarımızla etkileşime girebileceğini veya besin değerini kaybetmesine neden olabileceğini hiç düşünmeyiz. Oysa ki her şeyde olduğu gibi avokado tüketiminde de bilmemiz gereken incelikler var. Belki de yıllardır yaptığınız küçük bir alışkanlık bu şifalı meyveden alacağınız faydaları tamamen ortadan kaldırıyor, hatta size fayda yerine zarar veriyor. Tıpkı bahçemizdeki en güzel çiçeğin bile yanlış sulamayla solması gibi. İşte tam da bu noktada bugün çok önemli bir konuyu masaya yatıracağız. Bu videoda altmış yaş ve üzeri kişilerin avokado tüketirken sıklıkla yaptığı ve sağlığa zarar verebilecek altı kritik hatayı ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Bu hatalardan kaçınarak avokadonun tüm nimetlerinden güvenle faydalanmanın yollarını öğreneceksiniz. Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü son hata özellikle sizi çok şaşırtacak ve bakış açınızı değiştirecek önemli bir bilgi içeriyor. Sağlığınız için bu değerli bilgileri kaçırmayın. Peki, avokadonun bize sunduğu bu kafa karışıklığı ve potansiyel zararlar nereden kaynaklanıyor? Gelin ilk hatamızla hemen başlayalım. Aşırı tüketim. Birçoğumuz avokadonun ne kadar faydalı olduğunu duyduğumuzda ne kadar çok yersem o kadar iyi olur düşüncesine kapılırız. Tıpkı torunlarımızı çok sevdiğimizde onları şımartmak istememiz gibi vücudumuza iyi gelen bir şeyi de bol bol vermek isteriz. Ancak avokado söz konusu olduğunda bu durum maalesef tam tersi etki yaratabiliyor. Avokado sağlıklı yağlar açısından inanılmaz zengin bir besin. İçeriğindeki tekli doymamış yağlar kalp sağlığımız için birer hazine niteliğinde. Ancak bu sağlıklı yağlar aynı zamanda kalorisi yüksek olduğu anlamına geliyor. Bir orta boy avokado yaklaşık iki yüz elli üç yüz kalori ve ortalama yirmi otuz gram yağ içeriyor. Bu rakamlar kulağa belki çok gelmeyebilir ama gün içinde farkında olmadan tükettiğimiz diğer yağlı gıdaları düşündüğümüzde bu miktarlar hızla artabiliyor. Gelin Ayşe teyzenin durumunu düşünelim. Ayşe teyze her sabah kahvaltısında yarım avokadoyu omletinin yanında afiyetle yiyor. Öğle yemeğinde salatasına çeyrek avokado ekliyor. Akşam yemeğinde de balık yanında avokado dilimleri tüketiyor. Üstelik ara sıra avokado smoothie de yapıyor.
Ayşe teyze tüm bunları sağlıklı olduğunu düşündüğü için yapıyor. Ancak farkında olmadan gün içinde neredeyse bir buçuk veya iki tam avokado tüketmiş oluyor. Bu da ortalama dört yüz altı yüz ekstra kalori ve kırk altmış gram ekstra yağ demek. Vücudumuzun belli bir yaştan sonra metabolizmasının yavaşladığını, kalorileri eskisi kadar hızlı yakamadığını unutmamak gerek. Bu aşırı kalori alımı Ayşe teyzenin son zamanlarda aldığı birkaç kiloyla sonuçlandı. Ayşe teyze ne kadar şaşkın olsa da avokadoyu sağlıklı diye bolca tüketmesinin bu duruma yol açabileceğini hiç aklına getirmemişti. Üstelik fazla yağ alımı sadece kilo alımıyla kalmıyor. Sindirim sistemimiz üzerinde de yük oluşturabiliyor. Avokadonun yüksek lif içeriği normalde sindirime yardımcı olsa da, aşırı miktarda lif ve yağ birleşimi bazı kişilerde şişkinlik, gaz ve hatta ishal gibi rahatsızlıklara yol açabiliyor. Özellikle hassas bir sindirim sistemine sahip olan bizler için bu durum oldukça can sıkıcı olabilir. Peki doğru miktar ne olmalı? Uzmanlar yetişkin bir bireyin günde çeyrek ila yarım avokado tüketmesinin yeterli olduğunu belirtiyor. Bu miktar avokadonun tüm faydalarından yararlanmanızı sağlarken aynı zamanda kalori ve yağ alımınızı da dengede tutmanıza yardımcı oluyor. Bunu şöyle düşünebiliriz. İlaçlar bile faydalı olsa da doğru dozda alınmadığında zararlı olabilir, değil mi? Avokado da öyle. Onu bir ilaç gibi doğru dozda kullanmak sağlığımız için anahtar. Örneğin kahvaltınızda yarım avokado yerine çeyrek avokado dilimini yumurtanızın üzerine ekleyebilir, salatanıza da bir avuç kadar küp doğranmış avokado katabilirsiniz. Önemli olan avokadoyu diyetimizin tek sağlıklı yağ kaynağı olarak görmemek, onu diğer sağlıklı yağlarla, zeytinyağı, kuru yemişler, tohumlar dengeli bir şekilde birleştirmektir. Unutmayın, porsiyon kontrolü avokadonun bize sunduğu tüm iyiliklerden en iyi şekilde faydalanmanın ilk ve en önemli adımıdır. Şimdi gelelim ikinci yaygın hatamıza. Olgunlaşmamış veya aşırı olgun avokado tüketmek. Bu hata belki de ilk başta çok önemsiz gibi görünebilir ama aslında hem sağlığımız hem de avokadonun lezzeti ve besin değeri açısından oldukça kritik. Pazardan aldığımız, tezgahta duran avokadoların çoğu serttir. Sabırsızızdır, hemen tüketmek isteriz, değil mi? Tıpkı bir çiçeğin açmasını sabırsızlıkla bekleyen çocuklar gibi. Ancak olgunlaşmamış avokado tüketmek tıpkı ekşi bir meyveyi yemek gibidir. Hem tadı acı ve yavan olur, hem de sindirimi çok zordur. Olgunlaşmamış avokado tam olarak gelişmemiş enzimler ve lifler içerir. Bu da midemizin onu parçalamakta zorlanmasına, dolayısıyla şişkinlik, gaz ve hazımsızlık gibi sorunlara yol açmasına neden olabilir.
Mehmet amcanın avokadoyu sertken kesip yediği ve sonra midesinin şiştiği bir anısını düşünelim. Avokado bana yaramadı, dedi. Oysa sorun avokadoda değil, onun olgunlaşmamasını beklemeden tüketmesindeydi. Diğer yandan avokadonun aşırı olgunlaşmış hali de bir başka hatadır. Eğer avokado çok yumuşaksa, iç kısmında siyahlaşmalar, küflenmeler veya kötü bir koku varsa bu avokado artık tüketilmemelidir. Özellikle biz ileri yaştaki bireylerin bağışıklık sistemi daha hassas olabildiğinden bozulmuş gıdalarla temastan kaçınmak çok önemlidir. Aşırı olgunlaşmış avokadoda zararlı bakteriler üremiş olabilir ve bu da gıda zehirlenmesine yol açabilir. Bu durum hafif bir mide rahatsızlığından çok daha ciddi sağlık sorunlarına kadar uzanabilir. Bazen avokadonun bazı kısımları bozulmuş olsa da ziyan olmasın düşüncesiyle sağlam kısımlarını kurtarmaya çalışırız. Ancak küf sadece yüzeyde görünen kısmıyla sınırlı değildir. Gözle göremediğimiz kökleri meyvenin içine yayılmış olabilir. Bu nedenle küflenmiş veya kötü kokan bir avokadonun tamamını atmak en güvenli yoldur. Peki, avokadonun doğru olgunluğa gelip gelmediğini nasıl anlarız? İşte size pratik bir ipucu. Avokadoyu avucunuzun içine alın ve nazikçe sıkın. Eğer hafifçe yumuşuyorsa, parmağınızla dokunduğunuzda hafif bir esneklik hissediyorsanız işte o zaman hazırdır. Çok sertse birkaç gün daha olgunlaşması için bekletmelisiniz. Eğer çok yumuşaksa ve parmaklarınız içeri gömülüyorsa muhtemelen aşırı olgundur ve bozulmaya başlamıştır. Ayrıca avokadonun sap kısmındaki küçük kapağı kaldırarak da olgunluğunu kontrol edebilirsiniz. Eğer altındaki renk yeşilse avokado yemeğe hazırdır. Kahverengi ise aşırı olgundur. Siyaha yakınsa bozulmuştur. Doğru avokadoyu seçmek ve doğru zamanda tüketmek hem lezzetinden tam faydalanmanızı hem de sağlığınız için potansiyel riskleri ortadan kaldırmanızı sağlar. Avokadonun olgunlaşmasını hızlandırmak isterseniz onu bir muz veya elma ile birlikte kese kağıdına koyarak oda sıcaklığında bekletebilirsiniz. Muz ve elma etilen gazı salgılayarak avokadonun daha hızlı olgunlaşmasına yardımcı olur. Bu küçük püf noktası sabırsız bekleyişlerinizi tatlı bir sonla noktalamanıza yardımcı olacaktır. Avokadonun faydalarından tam olarak yararlanmak ve olası zararlarından kaçınmak için porsiyon kontrolü ve doğru olgunlukta tüketmenin ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Şimdi sıra üçüncü yaygın hatamızda. Avokadoyu yanlış saklamak. Tıpkı bir çiçeğin güneşi ve suyu doğru oranda alması gerektiği gibi, avokado da kesildikten sonra doğru koşullarda saklanmazsa hızla bozulur ve besin değerini kaybeder. Bir avokadoyu kestiğinizde içindeki yeşil et kısmı havayla temas ettiğinde hızla kahverengiye dönmeye başlar. Bu sürece oksidasyon diyoruz.
Belki fark etmişsinizdir, sofrada kesik bir avokado bıraktığımızda kısa sürede renginin değiştiğini görürüz. Bu kahverengileşme, avokadonun besin değerinin, özellikle de antioksidanlarının azalmaya başladığının bir işaretidir. Yani kestiğimiz o güzelim avokado yanlış saklandığında sadece iştah açıcı görünümünü değil, aynı zamanda sağlıklı özelliklerini de yavaş yavaş yitirir. Bu durumu bir bahçe toprağının güneş ve rüzgara maruz kaldığında kuruması gibi düşünebiliriz. Eğer üzerini örtmezsek nemini kaybeder ve verimsizleşir. Avokado da öyle. Hava ile teması kesilmediğinde içerisindeki değerli enzimler ve besin maddeleri bozulmaya başlar. Peki bu durumda ne yapmalıyız? İşte size birkaç basit ama etkili saklama yöntemi. Eğer avokadonun sadece yarısını kullandıysanız kalan yarısını çekirdeği içinde bırakın. Avokadonun çekirdeği içerisindeki enzimatik reaksiyonları yavaşlatmaya yardımcı olur. Ardından kesik yüzeye biraz limon veya misket limonu suyu sürün. Limon suyu, içerdiği askorbik asit sayesinde doğal bir antioksidan görevi görerek kahverengileşmeyi geciktirir. Tıpkı elmaların kararmasını engellemek için limon suyu sürmek gibi. Sonra avokadonun kesik tarafını streç filme sıkıca sararak hava almasını engelleyin veya hava almayan bir kaba koyarak buzdolabında saklayın. Bu yöntemle avokadonuzu bir iki gün taze tutabilirsiniz. Hatta bazı usta ev hanımlarının uyguladığı bir başka pratik yöntem daha var. Avokadonun kesik tarafını hafifçe zeytinyağı ile yağlamak. Zeytinyağı da bir bariyer oluşturarak oksijenin avokadonun yüzeyine ulaşmasını engeller. Bu sayede avokadomuz hem tazeliğini korur hem de besin değerini kaybetmez. Mehmet amcanın eşi Fatma teyze her zaman salataya avokado eklediğinde kalan yarısını mutlaka limonlayıp sıkıca sardığını anlatır. Böylece hem israf etmemiş olur hem de avokadonun tüm faydalarından bir sonraki öğünde de yararlanabilirmiş. Kimi zaman avokado kesildikten sonra suya batırılarak da saklanır. Ancak bu yöntem bazı riskler taşıyabilir. Su, bakteri üremesi için uygun bir ortam yaratabilir. Bu nedenle limon suyu ve hava almayacak şekilde paketleme yöntemi en güvenli ve etkili olanıdır. Unutmayın, doğru saklama sadece israfı önlemekle kalmaz, aynı zamanda avokadonun size sunduğu tüm o harika besin öğelerinin korunmasını da sağlar. Şimdi gelelim dördüncü, belki de en kritik hatalardan birine. Avokadoyu bazı ilaçlarla birlikte tüketmek. Bu hata özellikle biz altmış yaş üzeri bireyler için hayati önem taşıyabilir. Çünkü bu yaşlarda düzenli ilaç kullanımı oldukça yaygındır. Tıpkı her bitkinin farklı bir toprakta daha iyi büyümesi gibi bazı yiyecekler de vücudumuzdaki ilaçlarla beklenmedik etkileşimlere girebilir. Avokado, sağlıklı yağlarının yanı sıra yüksek oranda K vitamini ve potasyum içerir.
Bu iki madde bazı ilaçlarla etkileşime girerek istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Örneğin kan sulandırıcı ilaç kullananlar için K vitamini içeriği oldukça önemlidir. Varfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlar kanın pıhtılaşma yeteneğini azaltarak felç veya kalp krizi riskini düşürmeye yardımcı olur. K vitamini ise kanın pıhtılaşmasında önemli bir rol oynar. Eğer kan sulandırıcı kullanırken aniden çok fazla K vitamini alırsanız bu ilacın etkisini azaltabilir ve pıhtılaşma riskinizi artırabilir. Tıpkı bir terazi gibi bir kefeye ilacı, diğerine K vitaminini koyduğunuzda denge bozulur ve ilacın etkisi azalabilir. Ayşe Hanım, kalp rahatsızlığı nedeniyle düzenli olarak kan sulandırıcı ilaç kullanıyor. Son zamanlarda avokadonun çok faydalı olduğunu duymuş ve her gün büyük bir iştahla avokado tüketmeye başlamış. Ancak ne yazık ki kan değerleri beklenmedik şekilde dalgalanmalar göstermiş. Doktoruyla yaptığı görüşmede doktoru avokado tüketimindeki artışın bu duruma neden olabileceğini belirtmiş ve Ayşe Hanım'ın avokado tüketimini dengelemesi veya tamamen kesmesi gerekebileceğini söylemiş. Bu durum Ayşe Hanım için bir şok olmuş çünkü faydalı diye yediği bir besinin ona zarar verebileceğini hiç düşünmemişti. Bu nedenle kan sulandırıcı ilaç kullanan herkesin avokado tüketimi konusunda doktoruna danışması şarttır. Doktorunuz sizin için güvenli miktarı belirleyebilir veya alternatif beslenme önerilerinde bulunabilir. Avokadonun yüksek potasyum içeriği de bazı sağlık sorunları ve ilaçlar için dikkat gerektirir. Böbrek rahatsızlığı olan kişilerde veya belirli tansiyon ilaçları, A C E inhibitörleri, anjiyotensin reseptör blokerleri gibi kullananlarda yüksek potasyum alımı kandaki potasyum seviyesini tehlikeli derecede yükseltebilir. Hiperkalemi adı verilen bu durum kalp ritim bozukluklarına, kas zayıflığına ve hatta ciddi kalp problemlerine yol açabilir. Tıpkı bir elektrik devresinde voltajın ani yükselmesi gibi potasyum seviyesinin kontrolsüz artışı da vücudumuz için zararlı olabilir. Eğer böbrek rahatsızlığınız varsa veya yukarıda bahsettiğim tansiyon ilaçlarından kullanıyorsanız avokado tüketiminizi doktorunuzla konuşmadan değiştirmemelisiniz. Belki de doktorunuz avokado yerine başka potasyum kaynaklarını tercih etmenizi önerecektir. De bir aman Unutmayalım ki ilaçlar hayat kurtarıcı olabilir, ancak gıdalarla olan etkileşimleri konusunda bilinçli olmak kendi sorumluluğumuzdadır. Bir komşunuzun veya arkadaşınızın avokadoyu rahatça tükettiğini görmek sizin için de aynı durumun geçerli olduğu anlamına gelmez. Herkesin vücudu farklıdır. Kullandığı ilaçlar farklıdır ve sağlık durumu kendine özgüdür.
Bu nedenle yeni bir gıdayı diyetinize bol miktarda eklemeye karar verdiğinizde, özellikle düzenli ilaç kullanıyorsanız, bir sağlık profesyoneline danışmak en akıllıca adımdır. Kendi sağlığımızın bekçisi bizleriz. Bu konuda dikkatli olmak kendimize verebileceğimiz en büyük hediye olabilir. Beşinci büyük hata ise gözden kaçırdığımız ama çok önemli bir konu. Avokadoyu yıkamadan kesmek. Ama ben kabuğunu yemiyorum ki neden yıkayayım diye düşünebilirsiniz. Bu çok yaygın bir yanılgıdır. Tıpkı bahçemizden gelen taze sebzeleri yıkamadan mutfağa sokmamak gibi avokadoyu da kesmeden önce mutlaka iyice yıkamalıyız. Dışarıdan, pazardan veya marketten aldığımız avokadolar birçok farklı yere temas etmiş olabilir. Taşıma sırasında, raflarda beklerken veya diğer ürünlerle etkileşim halindeyken kabuklarının üzerinde gözle göremediğimiz mikroplar, bakteriler, hatta zirai ilaç kalıntıları bulunabilir. Maalesef bu her taze meyve ve sebze için geçerli bir durum. Şimdi bir düşünün. Avokadoyu yıkamadan bıçağı kabuğuna saplıyoruz. Bıçak kabuğun üzerinden geçerek o mikropları ve kalıntıları avokadonun iç kısmına, yani yediğimiz o yumuşak yeşil ete taşıyor. Tıpkı yağmurlu havada ayakkabınızla çamura basıp sonra o ayakkabıyla evin içine girmeniz gibi. Kabuğundaki kir bıçak aracılığıyla avokadonun iç kısmına bulaşıyor. Özellikle E. coli ve salmonella gibi gıda zehirlenmesine neden olabilecek bakteriler avokado kabuğunun yüzeyinde bulunabilir. Biz ileri yaşlardaki bireylerin bağışıklık sistemi daha genç yaşlara göre daha zayıf olabilir. Bu tür bakterilere maruz kalmak, mide kramplarından ishal, kusma ve hatta daha ciddi enfeksiyonlara kadar uzanan rahatsızlıklara yol açabilir. Mehmet amcanın bir yaz günü avokado yedikten sonra yaşadığı mide rahatsızlığını hatırlıyorum. Sonradan anlaşıldı ki avokadoyu yıkamayı ihmal etmişti. Oysa küçücük bir hijyen adımıyla bu tür sorunların önüne geçmek mümkün. Peki avokadoyu nasıl yıkamalıyız? Çok basit. Öncelikle avokadoyu akan soğuk suyun altında iyice tutun. Kabuğunun üzerindeki tüm yüzeyleri parmaklarınızla veya temiz bir sebze fırçasıyla nazikçe ovun. Fırça kullanmak yüzeydeki kirleri ve mikroorganizmaları daha etkili bir şekilde temizlemenize yardımcı olacaktır. Ardından temiz bir kağıt havluyla kurulayın. Kurulama adımı da önemlidir çünkü ıslak yüzeylerde bakteri üremesi daha kolay olabilir. Bu kadar basit bir adımla avokadonuzdan alacağınız faydaları maksimize ederken gıda kaynaklı hastalıklara yakalanma riskinizi minimuma indirebilirsiniz. Tıpkı yemeğe başlamadan önce ellerimizi yıkamamız gibi meyve ve sebzeleri tüketmeden önce de aynı titizliği göstermeliyiz. Bu küçük alışkanlık sağlığımızı korumak adına atacağımız dev bir adımdır. Kendi sağlığımız kendi ellerimizde, değil mi? İşte bu kadar basit bir eylemle mutfakta kendimize ve sevdiklerimize daha güvenli bir ortam sağlayabiliriz. Şimdi geldik altıncı ve belki de en önemli hataya. Avokadoyu her derde deva bir süper besin olarak görmek ve diğer besinleri ihmal etmek.
Tıpkı bahçemizdeki tek bir çiçeğin tüm bahçeyi güzelleştirmeye yetmemesi gibi, avokado ne kadar sağlıklı olursa olsun tek başına tüm beslenme ihtiyaçlarımızı karşılayamaz. Son yıllarda avokado, sağlıklı yaşamın adeta bir sembolü haline geldi. Faydaları o kadar çok dillendiriliyor ki, insanlar avokadoyu adeta bir mucizevi besin, her derde deva bir iksir olarak görmeye başladılar. Ne kadar çok avokado yersem o kadar sağlıklı olurum gibi bir yanılgıya düşmek çok kolay. Oysa ki sağlıklı beslenmenin temelinde çeşitlilik ve denge yatar. Özellikle altmış yaş ve üzeri bireyler olarak vücudumuzun protein, lif, vitamin ve mineral gibi farklı besin öğelerine olan ihtiyacı daha da artar. Tek bir besine odaklanmak, diğer önemli besin gruplarından mahrum kalmamıza neden olabilir. Düşünün, komşunuz Ahmet amca avokadonun kalbe iyi geldiğini duyduktan sonra sabah kahvaltısında peynir, zeytin yerine sadece avokado yemeye başlamış. Öğle yemeğinde sebze yemeği yerine avokadolu salata, akşam yemeğinde de avokado içeren tarifler denemeye başlamış. Ahmet amca avokadonun faydalarına o kadar odaklanmış ki diğer sağlıklı protein kaynakları, kuni baklagiller, balık, tavuk, farklı sebzeler ve meyveler ile tam tahıllı ürünleri yeterince tüketmeyi ihmal etmiş. Sonuç olarak avokadonun sağlıklı yağlarını almış olsa da vücudunun ihtiyacı olan diğer vitamin ve mineralleri, özellikle de kemik sağlığı için önemli olan kalsiyumu veya kas kaybını önlemek için gerekli proteinleri yeterince alamamış. Bir süre sonra kendini daha yorgun hissetmeye başlamış. Hatta bazı vitamin eksiklikleri yaşamış. Oysa sağlıklı bir yaşam için her şeyin yeterli ve dengeli olması gerekiyor. Tıpkı bir orkestranın tüm enstrümanlarıyla uyum içinde çalması gibi, beslenmemiz de farklı besin gruplarından gelen çeşitlilikle bir bütün olmalı. Avokadonun iyi yağlar, lif ve bazı vitaminler, E vitamini, K vitamini açısından zengin olduğu doğru. Ancak örneğin C vitamini, demir, kalsiyum veya B vitaminleri açısından diğer besinler kadar zengin değildir. Sağlıklı bir diyet, meyveler, sebzeler, tam tahıllar, yağsız protein kaynakları ve sağlıklı yağların bir kombinasyonunu içermelidir. Avokadoyu bu besin piramidinin sadece bir parçası olarak görmek, onu diğer besinlerle desteklemek en doğrusudur. Örneğin avokadonuzu salatanıza eklerken yanına kırmızı biber, C vitamini, ıspanak, demir, nohut, protein ve lif ve biraz da badem, farklı sağlıklı yağlar ekleyerek çok daha zengin ve dengeli bir öğün yaratabilirsiniz.
Unutmayın.
Bizim yaşımızda vücudumuzdaki her bir hücrenin doğru çalışması için farklı besin öğelerine ihtiyacı var. Kemiklerimizin güçlü kalması için kalsiyuma, kaslarımızın erimemesi için proteine, enerjik olabilmek için B vitaminlerine ve bağışıklık sistemimizin güçlü kalması için çeşitli antioksidanlara ihtiyacımız var. Sadece avokadoya bel bağlamak, bu ihtiyaçların bazılarını göz ardı etmek anlamına gelir. Hayatın her alanında olduğu gibi beslenmede de çeşitlilik ve denge anahtardır. Avokadoyu beslenme düzeninize dahil edin ama onu diğer tüm sağlıklı gıdaların yerine koymaktan kaçının. Her bir besin kendi eşsiz faydalarıyla tabağımızda yer almalı ve birbirini tamamlamalıdır. Değerli izleyicilerim, bugün avokado tüketimiyle ilgili sıklıkla yapılan ama sağlığımıza zarar verebilecek altı önemli hatayı konuştuk. Hatırlayalım. Birincisi, aşırı tüketerek kalori ve yağ yükünü artırmak yerine porsiyon kontrolü yapmak. İkincisi, olgunlaşmamış veya aşırı olgun avokado tüketmek yerine doğru olgunlukta olanı seçmek ve bozulmuş olanı atmak. Üçüncüsü, avokadoyu kestikten sonra hava almayacak şekilde limon suyu veya zeytinyağı ile kaplayarak doğru saklamak. Dördüncüsü, özellikle kan sulandırıcı veya böbrek ilaçları kullanıyorsak, avokadonun ilaçlarımızla etkileşimlerine mutlaka doktorumuza danışmak. Beşincisi, kabuğunu yemeyecek olsak bile avokadoyu kesmeden önce iyice yıkamak. Ve son olarak, avokadoyu tek başına bir mucize besin olarak görüp dengeli ve çeşitli bir beslenmeyi ihmal etmemek. Unutmayın, küçük adımlar bile sağlığınızda büyük farklar yaratabilir. Avokado harika bir besin ama her şeyde olduğu gibi onda da altın kural denge ve bilinçli tüketimdir. Bu basit değişiklikleri hayatınıza dahil ederek avokadonun size sunabileceği tüm faydalardan güvenle yararlanabilirsiniz. Sağlığınız ve uzun ömürlü bir yaşam için attığınız her adım çok değerli. Siz avokado ile ilgili hangi hataları yapıyordunuz ya da bu videodan öğrendiğiniz hangi ipuçlarını hemen uygulamaya başlayacaksınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Fikirleriniz ve deneyimleriniz başkalarına da ilham verebilir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğen tuşuna basın ve daha fazla faydalı içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.